Bekle gör.
Minik dostlar dediğimiz haftanın
O minik dostlarımız şeyi başladı. Onu kaçırdık.
En iyi sizler biliyorsunuz. Ama değerli kardeşlerim, bu parklarda çocuklarımızın oyun alanlarında efendim evlerimizdeki hayvanlarımızı getirip çocuklarımızın alanlarında gezdiremeyiz.
Evet.
Buraları pisliyorlar. Sonra çocuklarımız Allah muhafaza hastalıkla kapabilirler.
Akşam okudu. Akşam öncesi başımızda, ayaklarımızda. Hissettik alerji kaşıntılarını. Hayvanlarla mı yaptılar? Sümüklü böceklerle mi? Bilmiyorum. Her zaman yaşıyoruz bunu. Tek bildiğim şey artık eskisi gibi 24 saat değil, ezan gelmeden önce yapılıyor. Ve sümüklü böcek hayvanları fark etmiyor. Aynı kaşıntılar, aynı asitler. Ve şurada hayvanını gezdiren biri. Faili de belli oluyor. Yeni bir hayvan sahibi, yeni bir minnacık köpek. Böyle bunlar bağlantılılar birbirleriyle. En azından buraya üşüşenler sokak hayvanlarıyla da bağlantılılar. İnşallah minik köpeğim videoya çıktı. Şuradan yavaşça gidiyorum. Yeni bir vika cadısı. Ve erkek mi yoksa o? Bu kadar parazitli bu milletin hayvanları. O parazitleri noktaya dökmek için geliyorlar. Zamanlamayla. Her zamanki olay.
Açtığım için gitti. Yoksa namaz boyu kıblemde takılacaktı. Evet, belediye başkanının konuşmasına rağmen durmadan geliyorlar. Ey akbaba! Videoyu kaldırmıştım. Fakat bu olaydan sonra iftara gelenler için tekrar yayınlanacak. Nasıl yapıyorlar bunu? Hayvanların içinde bir şey mi var? Yoksa buradan yakından mı yapılıyor? Penceremin önüne falan. Ve onları gösteriyor bana. Flying Monkeys. Öyle de olabilir. Nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Fakat bilerek, kasıtlı yaptıkları belli. Belediye başkanının konuşmasına rağmen. Zoonoz belgeleri, bilgileri, kanıtları belli. Hepsi evimizin önüne gelmelerinden belli ki bu kasıtlı bir şey. Yöneten de belli. Tabii ne zaman gelecekler? Tam akşam öncesi. Din düşmanı bunlar be. Daha önce yaptıkları belli o odada. Tam namaz kılarken hepsi videoda. Camilere dayatmalarından belli. Boklarını, hayvanlarını, parazitlerini, virüslerini. Din düşmanı satanist bunlar be. Tüm bu hayvanlara tapanlar. Evet millet. <laughs> Bu devam edecektir. Gece boyu. Kendine Müslüman diyenler, ey! Penceremin karşısında şekiller çizdiler. Satanizm sembolleri, cin çağırma sembolleri. Önümüze büyü kuklası attılar. Sürekli sürekli bu Romanyalıların bok büyüsü dediği şeyi yaşıyoruz. Bunu camilerimizde de yapıyorlar. Bunlar resmen Allah'a savaş açmış. Buna karşı ne yapacaksınız? Müslümanlar. Çok merak ediyorum. Tahminen yatıp ölmeyi bekleyeceksiniz.
Buyurun bir tane daha konuşuyorum diye. Bu da yeni. Ya da ceketini değiştirip hayvanını da değiştirmiş biri olabilir. Tek bildiğim buraya gelen köpek sayısı. Sahipli olarak çok fazla be. Bu çevrede, bu mahallede veya bu ilçede o kadar çok hayvan sahibi olamaz. İmkanı yok. O kadar konut yok. Hayırlı geceler. Bu şeylerin böyle rahatsızlık verdiğini, alerji, kaşıntı verdiğini bilerek bilerek geliyorlar su borularının üstüne gezdirmeye, penceremizin karşısına gezdirmeye ve sıçtırmaya. Bilerek yapıyorlar, işkence ediyorlar. Şunun gibi havlamalarını duyarız yakında.